Bu sene artık ben de bir tane loafer istiyorum. Bu ara bende olmasa da bilmem kaç e, videomdur bahsettiğim loaferlar var. E, mokasen, makosen, loafer. <laughs> Aldım, geldi. Ve çok güzeller. Bence hazırız. Hello ve jenerik giriyorum ben. Şimdi bu videoda beraber giymeyi sabırsızlıkla beklediğim loafer kombinlerine bakacağız. Loaferlarla beraber bu siyah baget çantayı kullanmak istedim. İkisinin de linkini aşağıda bulabilirsiniz. Özellikle loaferlara bakın derim. İlk kombinimiz birazcık döpiyes havasında. Aşırı şık gibi duran ama aslında çok da rahat olan bir kombin. Kumaşları birbirine çok yakın olan blazer'ımla şort eteğimi giydim. Evet, renk açısından çok yenilikçi olmadığının <laughs> farkındayım. Ama böyle bir kombine de full siyah gitmiyor mu Allah aşkına ya?
Guacho, no sea tan cabrón, les digo. A ver en qué me meto.
Ha nedir tabii bu şort eteğin yerine şöyle küçük yırtmaçlı etekler var ya, onlardan biri de olabilir. Ama bence şort etek çok daha iyi durmuştu bu kombinde. Eteği kullanacaksak oversize bir mavi gömlek bence çok daha işe yarayabilir. Hatta acaba diyorum onun üstüne de süveter mi? Ayrıca bir saniye bir şey söyleyeceğim. Olur da izlerken sürç iyi surat ettiğimi fark ederseniz üzerinize alınmayın. Mevsim dönümlerinde kendimi sağlıklı tutmayı beceremiyorum. Dolayısıyla bu suratım böyle. Sizlik bir şey yok. <laughs> Neyse, süveter diyorduk. Ben bu kombinde Matilda Djerf, Djerf <laughs> bilmem nasıl okunuyor. O kadını görüyorum ya. O ikonu, o kadın değil o, o bir idol. Neyse. Bilmiyorum, bu kombini bir sevdim ben. Ama şimdi süveteri fıydırıyorum. Whee! Ve üstüme oversize bir tişört geçiriyorum. Tişörtü eteğin içine böyle hafif bir French tuck ve hafif bir sokuşturup bence böyle bile giyilebilir. Ama tabii ki favorim olan gri blazer'ı attım üstüne. <laughs> İlk giyeceğim loafer kombini bu olabilir. Hem şık hem rahat hem içinde safe hissediyorum kendimi. Hani mesela bunun altına beyaz çorap yerine ince siyah çorap da giyilebilir. Böyle bir doksanlar sonu iki binler başı havaları. Güzel olur. Ya da etek yerine mesela kot giyilebilir. Şu kotu geçen aldım ama haftayanın videosunu beklemeniz lazım detayları için. Var ya, hastasıyım şu. Gerçekte daha iyi duruyor. Videoda o kadar iyi durmadı. Gri blazer'ı siyah blazer'la değiştirdim. Basic ve şık kombinlerden oldu. Mua. Kotun o ham rengiyle, yani böyle açık mavi rengiyle siyah loaferların çok iyi gittiğini düşünüyorum. Ya full bunları giyeceğim ya, öyle böyle değil. Mesela üstüne hırkayı kazakmış gibi giymek istiyorum. Bunun gibi. Böyle daha eforsuz bir görüntü. Hani birazdan kütüphaneye gidip ders çalışacakmışım gibi. Ders çalışmayalı yüz yıl oldu ama okey. E hava daha soğuksa buna siyah bir şişik mont eklenebilir, deri ceket eklenebilir. Kaban eklenebilir.
Ya da derseniz ki crop bir şeyle böbreklerimizi mi üşütelim? Oversize fermuarlı bir kazak olabilir. Ki belki de loaferlara çok daha iyi gidebilir şu kazak. Böyle hani ikisi de chunky görüntü, ikisi de böyle rahat, salaş. Aa, bu arada belirtmem lazım, eğer alttaki linkten loaferları alacaksanız, e, yani eğer kalın çorapla giyecekseniz tam kendi numaranızı alın. Yoksa bir numara küçüğü ayağınıza daha iyi oturabilir. Bir tık büyük kalıplar. Bu aralar çok ilgimi çeken bir trend bu. Takım elbise yeleği. Hem de kotun üstüne. Korse ile kot da çok yakışıyor bence. Ama bu da çok yakışıyor. Yani o kadar farklı bir tarz ki.
Lo dicen, ujú. Vagabundo, ¿a dónde vas? Si me lo piden, ujú. Guacho, no
Hatta bunu kendi ceketiyle de giyiyorlar. Enteresan, garip bir çekiciliği var şu kombinin. Bilmiyorum. <laughs> Veya içine oversize olmayan bir tişörtle giyebiliriz ki bu böyle bir tık daha seksiden ziyade sempatik bir görüntüye yönlendiriyor kombini. Bir diğer kombinde batik bir elbiseniz varsa loafer'la karşıtlık oluşturduğu için çok tatlı duruyor bence.
No lo sientes.
Öyle değişiklik olsun diye elbisenin içindeki renkten bere ekleyeyim dedim. Üstüne deri ceket.
Festejar y celebrar won't make a mess.
Ama beresiz çok daha güzel olduğuna karar verdim. Bence haklıyım.
Falta convencer. Puro vagabundo. Oh la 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 la. Canto linda, gallo guapo, pero no te pico. En la esquina aquí.
Şimdi loafer'la süeterler bence aynı takımın oyuncusu. <laughs> Birebir aynı stildeler. Onun için tek bir tane süeterli kombin yapıp bırakmak istemedim. Altına mom jean koydum. Böyle hafif maskülen, böyle çok cozy bir havası olan bir kombin çıktı.
En que me meto. A ver hoy que me quemo. Será el tiempo o este pobre corazón.
Hatta içine o oversize olmayan tişörtü bir daha giydim. Böyle iyice sempatiklik aktı falan. Hem daha fazla katman oldu, korudu soğuktan.
Cada día, cada noche, lo mismo otro porro en el coche. Tomo rompa que los nervios escondan.
Günlük kombinlerimiz arasına girmesi gerektiğini düşündüğüm bir kombin oldu. Sonrasında birazcık sapıttım. Dedim ki gece elbisesiyle loafer'ı birleştirirsem nasıl olur? Hani nasıl birleştiririm diye uğraştım. Aynı tişörtle giymeyi denedim. Fena değil. Siyah beyaz birliği falan. Okey. Sonra aklıma bir şey geldi.
Esta noche tú y
Bende böyle yarım balıkçı, uzun kollu, sırt dekolteli bir şey var. B S L'den aldığım. Onu giydim. Böyle birazcık Halloween hani yaklaşıyor hazır. Cadılar Bayramı havalı bir şey oldu. Ama tabii ki can alıcı noktası sırtı oldu. Çok enteresan durmamış mı? Bilmiyorum, beni bir aldı bu.
me lo piden. Ujú. Guacho, no seas tan Cabrones me lo dicen. Vagabundo.
Fikriniz varsa aşağı bekliyorum. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Haftaya Ekim'de aldıklarımla karşınızda olacağım. Bir dahaki videoda görüşürüz.
A ver, hoy que me quemo, me quemo.
Bye.
Será el tiempo.